Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Haylou'nun GT1 Pro kulaklığının kutu açılımını yapacağız arkadaşlar. Bu kulaklığı ne zamandan beri istiyordum ya. Bluetooth'lu kulaklığın olmasını çok istiyordum. Ve sonunda elime geçti. Dırın dırın. Haylou'nun GT1 Pro modeliyle Bluetooth'lu kulaklık var. Arkadaşlar özür dilerim, bir kesintiye uğradım. Arkadaşlar böylece Haylou'nun kulaklığın kutu açılımına geçeceğiz arkadaşlar. Ne zamandan beri Bluetooth kulaklığımın olmasını istiyordum. Ve sonunda elime geçti. Önceden de söylemiştim videonun öbür yarısında. Birazcık kesinti olduğu için. Ve kutusunu açmaya başlayalım. Şöyle göstermek zorundayım size. Çünkü hem bir elle kamera hem bir elle bıçak tutmak zor. Çok rüzgar var arkadaşlar. Neyse ben şu köşeden açayım en iyisi. Evet, cırtladı ve açıldı. Özür dilerim, biraz şey yaptım. Ve şuradan ben sökmeye başlayacağım. Arkadaşlar jelatini böyle çok hoş gelmeyebilir ama yine de güzel bir kulaklık modeli. Bunun ömrü bunun su geçirmez sertifikası var ama öyle havuza giremezsiniz bunda. Terlediğinizde ya da yağmurlu günlerde sadece kullanabilirsiniz. Ve arkadaşlar bu kulaklıkta kullanabileceğiniz başka bir özellik daha var. Gürültü engelleme var. Ama gürültü engelleme olarak bir şey kullanıyor. Bir şey teknolojisi. Ya gürültü engellemesi var işte arkadaşlar. Ve çıkmıyor. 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 Oh be ya, çıkardım sonunda. Şapşal kutusunda. Bakalım bunda da bant var mıymış? Yokmuş. Oğlum çıksa. Lan neden çıkmıyor? Nasıl açılıyor bu? Buldum. Ben de bir noobum ya. Kutu noobmuş, ben noob değilmişim. Oğlum açıl.
Arkadaşlar 2 saattir şuradan açmaya çalışıyorum. Şuradan şöyle çıkıyormuş. Boba geldik işte bombaya. Bunu şuraya koyacağım. En son yapalım. Burada bunun içinde bir tane kutu var. Burada büyük ihtimalle şarj kablosu diye tahmin ediyorum. Açalım. Ya çok zor bunu açması. Çok zor bunu açması. Arkadaşlar çekim koşullarına bakın. Yer yıkılıyor. Bro. Ben hemen geliyorum. Yine bence galiba birazcık cebelleşeceğim ama olsun. Açtım. Ve arkadaşlar kutunun içeriğinden bir kullanma kılavuzu, iki tane, iki tane plastik uç, bir Type C mi bu? Hayır. Micro USB şarj aleti çıkıyor arkadaşlar. Kulaklığa hemen geçmek istiyorum da. Ben neden bir jelatin sökemeyeceğim sizin karşınızda? Ve arkadaşlar çok şık bir tasarım. İçine bakın. Çok güzel. Güzel düşmüyor. Ve şimdi şarj kablosunu açalım. Cebelleşirken ben. Şarj kablosu da biraz kısa bir şey. Ve burada garanti belgesi de var. Türkçe mi bakayım? Evet, Türkçe. Ve burada da iki tane pinimiz var. Hemen bunları da çıkartayım. Arkadaşlar yanlışmışım. 3 tane varmış. Bakın bunlar kulak uçları 3 tane. Ama kirlenmezse sevinirim ben. Her yerleri kirlendi. Neyse arkadaşlar, bu kulaklık Bluetooth'lu bir şekilde Bluetooth'lu çalışıyor. Ve arkadaşlar kulaklık AirPods'un, Samsung Buds'ın çok güzel, neredeyse aynısı bir şey. Şurada iki tane jelatin çıkıyor. Bunları çıkarmadan şarj olmaz kulaklık, haberiniz olsun. Galiba ben de şarj edemeyeceğim.
Hop, mıknatıs da yapıştı daha demin. Ha, açıl artık ha ve böyle Haylou'nun kutu açılımının sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ha, bir de ben size şunları söylemeyi unuttum. Bunun içindeki şey 1-1,5 saat ömrü var. Kutusunun pil ömrü. Kutusunun ise 3-4 saat gibi bir şey var. Ya pardon, bunlar şarj süreleri. Şarj süreleri böyleyse düşünün nasıl güzel bir şey veriyor diye. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.